Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalıçapkı'nın yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Halisa, her ne kadar da Kazım'ın ayağına özür dilemek istemese de, Kazım'dan sonunda özür dileyecek. Tabi bunlardan önce haklı, yeğen edilen karşı susmayacak ve Halisa'ya haddini bildirecektir. İfakat fakat için attığı adımı uygulamak için son aya uzak durmasını isteyecektir. Halis hattı çok kadar çok sevmesine rağmen hattı hatırını bile düşünmeden Kazım'ı herkesin önünde aşağılayıcı bir şekilde kovması hiç de hoş olmadı. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.